Turgutlu Belediyesi'nin Çepnibektaş Mahallesi'nde vatandaşların ihtiyaçları ve istekleri doğrultusunda hayata geçireceği Çepnibektaş Sosyal Hizmet Binası projesinin inşaat çalışmaları hızla devam ediyor. Turgutlu'ya değer katan projeleri birer birer kazandıran Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın, Başkan Yardımcıları Fırat Honaz, Ahmet Daşkan, Evren Erbaş ve Çepnibektaş Mahalle Muhtarı Hamza Turan ile birlikte Çepnibektaş Sosyal Hizmet Binası projesini inceledi. İnşaatın yüzde seksen seviyesine geldiği projenin Aralık ayında tamamlanması planlanıyor.
Belediye imkanlarımızla Çepnibektaş Mahallesi'nde kamulaştırılmasını yaptığımız yerde Çepnibektaş Mahallemizin ihtiyacı olan düğünlerini yapabilecek oldukları, cemlerini yapabilecek oldukları, asker uğurlamalarını yapabilecek oldukları ve çeşitli kültür etkinliklerini yapabilecek olduğumuz bir bina tesis ediyoruz. Üç ay önce başladığımız, temelini attığımız bina gördüğünüz gibi artık kara binası bitme seviyesine geldi. Yine hedefimiz yılbaşında Çepnibektaş mahallemize yılbaşı hediyesi olarak binamızın anahtarlarını teslim etmek. Turgutlu'muza, Çepnibektaş mahallemize hayırlı olsun.
Başkanım az kaldı.
Kaç ay? Üç ayda mı bitirdin?
Üç ay olmadı bile.
Üç ay olmadı bile.
Olmadı. Maşallah var.
Maşallah.